Arkadaşlar merhaba, İzmir'den selamlar. Bugün Range Rover'a montaj yaptık. Bağlantı yerimi gösteriyorum. Quantum tüpümü aşağı koydum. Arabamız Range Rover. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşçakalın efendim.
Maliyet.
Arkadaşlar merhaba. İlker abinin arabayı sistemi montajladım. İlker abi arabadan neler hissediyor bize tek tek izah edecek. İlker abi merhaba.
Merhaba, teşekkür ederiz. Şu an yani ilk kullanımımızı yapıyoruz. Yani yaklaşık 1500 devirde falan 100-110 civarında falan gidiyor araba.
Tamam.
Şu anki şeye göre verimli.
Arkadaşlar bu sistemde dizel, benzinli, gazda ayırt etmiyor. Alt devirlerde tork olarak yüksek elde etmiş oluyor.
Şu an gayet iyi yani arabanın çekişi. Evet. Şu an 11 litrelere falan düştü yani basmama rağmen. Şu an mesela çekiyorum arabayı gaz freninden. Araba hiçbir şekilde şey yok yani aynı sabit şeyde götürüyor.
Götürüyor. Peki gaz pedalından vereceğiniz gazın miktarı şimdi kontrol edin. Yukarı mı çıktı?
Yukarıda evet.
Tamam efendim.
Kaldığı yerden devam çektim mesela gazdan. İbreyi bir çekersen istersen aynı şey yani aynı devirde bayağı bir hani bir anda bırakmıyor araba.
Barımsız devir. Devire götürmüş oluyor. Bırakmıyor. Tamam efendim. Kaç motordu?
3000 motor.
3000 motor.
Şu an basıyor mesela. Çektim ayağımı gazdan. Şu an basmıyorum. Hani normal araba şeyin
Yolun durumuna göre gidiyorsun. Zaten istediğinde basamıyorsun.
aynen.
Arkadaşlar şu anda yakıtımız.
Herkese tavsiye ederim.
Görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.